Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere uyku çiçeğini anlatacağım. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel mor yaprakları olan, çiçek açmasa bile yaprakları kendiliğinden süslü olan bu güzel çiçeği anlatmak istiyorum. Hem bakımını hem çoğaltılmasını hem de kış formunda nasıl dayanabildiği konusunda. Böyle gördüğünüz üzere çok güzel çiçekleri var. Şöyle bunlar biraz daha öğlen vaktinde daha havalanacaklar, kendilerine gelecekler. Şöyle çiçekleri. Çiçekleri de açık mor, eflatun. Kendisi kelebek görüntüsünde. Bunu kelebek diye aratanlar da buluyorlar. Aslında ismi kelebek değil, süs yoncası ya da uyur kız ya da uyku çiçeği olarak geçiyor. Bakımı gayet güzel, kolay ve hızlı çoğalan, çok çabuk kendine gelebilen bir çiçek. Çoğaltma formatı şu anda ben bozmak istemiyorum çiçeğin güzelliğini. Ama şuradan aşağıdan kökün dibinden aldığınız zaman soğanı var. Birkaç tutamın soğanı var. O soğanla birlikte alıp bir saksıya ektiğinizde birkaç gün böyle eğik duruyor, cansız duruyor ama sonra kendini topluyor ve canlanıyor. O cansız durmasına hiç bakmayın. Siz suyunu hiç eksik etmeyin. Kendi kendine tekrardan düzelip bol bol çoğalmaya başlıyor. Bunu ben ektiğimde bir köktü ve bunun 1/4 kadar vardı. Ve 2 ayda bu hale geldi. Kocaman bir çiçek oldu. Ancak çiçeğin dibini her daim ıslak tutmanız lazım. Toprağın çok fazla kurumaması lazım. Kuruduğu zaman bu süs yoncalarını soldurabilir. Arada sırada elle kontrol edip yaz günlerinde gün aşırı ya da günde yarım bardak suyu mutlaka vermek durumundasınız. Dibi her daim hafif nemli kalsın. Kış aylarında nasıl dayanır diyorsanız, kış aylarında 0 dereceye dayanıyor arkadaşlar. Daha sonrasını bilemiyorum. Ben denemedim ama 0 dereceye kadar dayandığını biliyorum. Hatta bunun tamamen solduğunu, döküldüğünü söyleyenler var. Kışın tamamen yapraklarının döküldüğünü görürseniz korkmayın. Bahara doğru tekrardan canlanacaktır.
Buna neden uyku çiçeği diyorlar? Çünkü bu yapraklar akşam vakti kapanıyorlar, sabah da kapalı oluyorlar. Sabah 8-9'dan sonra yaz günlerinde açılmaya başlıyorlar. Nasıl kapanıyorlar diyorsanız şöyle içeriye aşağıya doğru tamamen kendini kapatıyor. Gündüz öğlen vakti ve akşama kadar tekrardan açıyor. Siz de bir uyku çiçeği mutlaka edinin, balkonunuzda bulunsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler diliyorum.